Hop, hop, hi, hop, hop. Biz neredeyiz arkadaşlar? Ben bilmiyorum ki. Ya ben tırnak yapıyordum. Abi sen Suriyeli misin ya? Ne konuşuyorsun eşek gibi? Eşek değil. Ha. O bir eşek. Kaçın köylüler, kaçın. Ben niye ölmedim lan? Vallahi ölmedim lan garip. Yok. Boş ver. Patlat şu camı. O bir evin kapısı açıldı, hadi girelim. Adam dünden razıymış be. Ben niye böyle konuşuyorum lan? Ya adam dünden razıymış soygunluğa ya, Allah Allah. He, o çok soygun modunu severdi Brawl Stars'ta, bilir misin? Ne Brawl Stars ya, bu ne diyor? Ağlayın bebeler, Minecraft daha iyi. Hayır. Oh. Oh. Lan oralar da yıkıldı, biz ne yapacağız? Dur buraya dandik bir tahta koyayım da kimse anlamasın. Wait. <laughs> Tamam kardeş, sorun yok, ben anlamadım. Şuraya bir tükürem hele. Lamalığın değeri budur, ağlayın. Ne yapıyor lan bu lama? Ağla bebe. Ağla, ağlama. Oğlum ne yapıyor? El hareketimi çekiyor. He bak. Bak el hareketi çekiyorum sana. Lan çekem. Lan çekem. Lan. Ha. Ben niye el hareketi çekemiyorum oğlum? Gel buraya, silah hareketi çekeceğim sana. Ama biraz deri ya. Ben gidiyorum ya. Filmde oynadığımda ya silah ki ya. Tövbe estağfurullah. Gelin arkadaşlar. Geliyoruz. Hık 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 hık. Geliyorum. Geliyorum. Yavaş gel öküz, gel bakayım buraya. Gel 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 sen. Gel eşek kafalı seni. Gel lan buraya. O, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Oha! Eşek o kadar yıkmadı. Ya bu filmde olmasın. Anasının. Allah'ım ya Rabbim ya. Şey az önce ne oldu? Ben gidiyorum filmde Allah.
Bir Nisan enseni kapa beyinsiz seni. Buraya gelin, sizi çağırıyorum. Bakayım. Aa, tavan bizi çağırıyor. Olmayan tavan. Abi özür dileriz. Bir tane eşek geldi. Duvara tosladı. Eşek ya. Onu cezalandır abi. Ne diyorsun ya, tahta kılıç mı sok? Vallahi fena olmaz abi. Ya sana da ya sana ya bu eşekçe konuşuyor arkadaşlar. Eşek. Gelin buraya lavuklar. Tamam abi ama lavuk yapılıyor. Sus lan gevş. Tamam lan. Geliyorum oraya. Uzun ettim seni. Oh. Geldim lan. Haydır lan. Ananı. Abi tut beni. Abi tut beni. Bir şey yiyeyim. Abi. Geldim. Geldim vallahi geldim abi. Sen kimsin? Çekil lan eşek. Fuck you. Gidiyorum ben. Ya bir de duvara tosladı. Ya olmaz olsun ya. Ulan eşek kafalılar, ben siz bir şey yapamıyorsunuz. Sizi var ya Allah ne yapsın ya, gel lan buraya. Ulan evi yıkmışsınız hayvan oğlu hayvanlar. Bu ne bu ne? Adamlar ceset yağdırmış köyümüze. Bu ne ya, bunun parasını kim verecek? Bunun da kafama düştü, neyse dursun orada. Gel bakalım sen. Abi o elini uzatanlar fena olmaz bak ha. Fena olur elini uzatanlar, söyleyeyim. Oğlum bak elini uzatırım, şapala koyarım ha. Burada düzgün konuşan bir lavuk yok mu? Bunu sadece eşekçi anlayan sen misin? Belki eşek sensin. Ulan yarım saattir tepiniyorum eşeğ eşek gel lan buraya. Sana ölümsüzlük totemi verdim beyinsiz. Hadi yaratıcılık, yey, senin içine gireceğim. Ağla ezik. <laughs> Oğlum sen kimsin lan? Ya, sen de gel lan buraya. Gel bakayım buraya sen. Sen çok oldun. Gel buraya. Hepiniz gidin. Hepiniz gidin. Burada bir tek ben hayatta kalacağım. Ağlayın. Oyu desteklayı attım ama. Osurun karesi olması şaka mı? Ne yapıyorsunuz lan? Ulan sen de bir şeyini çek be. Eşek kafalı. Kafanı çek. Ağzın kokuyor. Bunu kırılmamıştı. Bunu da kıralım bari. Allah'ım yarabbim ya. Hacı sen kimsin de konuşuyorsun oradan bıdı bıdı ya? I am Steve.
Allah'ım, ben seni Mahmut sanıyorum. Ben de seni İsmail sanıyordum. Esma. O ne lan? Olamaz. Özür dilerim abi. Hatırladın mı lan beni? Hatırladım. Ne yaptım ben sana? Hayır. Üç saniye git lan. O 31 gün sonra. O, ne güzel bir oyun yaptım ya. Ananı. Bu ne lan? Abi hepsi Steve'in yüzünden. Neydi adı? I am Steve miydi? Ya ben oyunu batırışınızı da oyunu yaptığımı da. Gel beni yak. Gel beni yak, yardım. Ben de ışınlandım. Ne olacak şimdi? Dun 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 dun. İlk düşen kafasına ben olacağım. Hayır. En şanslı kişi ben galiba? Değilmişim. Oo! Sünnet mi olduk? Galiba. Ama ben kafadan oldum. Belki de o şey kafanı. Oğlum iki gittim filmden ne olmuş lan? Neyse bir koyun sistemi yapayım. Koyun kardeş gel gel gel. Heh. Heh, geldim. <laughs> Ağla bebe ağla. Senin yapacağım ben sistemi ne yapayım lan. Gel lan. Benim de ayrıldı.
Neye benziyor? Bunlar buna benziyor.
Aa, benimki daha kötü oldu. Şimdi göreceğiz kiminkininki daha.